Merhaba arkadaşlar. Gönül Dağı altıncı sezonun ilk bölümüyle ekranlara dönüyor. Bu videomuzda yüz seksen üçüncü bölümde neler olacağıyla ilgili analizlerimi ve yeni sezon değerlendirmelerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gönül Dağı'nın sezon finalinde Ramazan diziden ayrılmıştı. Yeni sezonda diziye yeni karakterler katılıyor. Usta oyuncu Bülent Şakrak, Süleyman amcanın büyük oğlu Taylan karakteriyle diziye dahil oluyor. Süleyman amcanın diğer çocukları Çetin ve Leyla karakterleri de diziye dahil oluyor. Süleyman amcanın mal varlığını sahte raporlarla elinden almaya çalışmışlardı. Şimdi Gederli'ye kadar gelerek Süleyman amca ve amcaoğulları ile mücadele edecekler. Ve amcaoğulları ile Süleyman amcanın çocukları arasındaki çekişmeyi izleyeceğiz. Diğer yandan Ramazan'ın boşluğunu doldurması için diziye dahil olan diğer bir karakter de Taner'in teyze oğlu Kadir karakteri. Sevilen oyuncu Emrah Kaman bu karakteri canlandıracak. Ramazan'ın boşluğunu doldurur mu bilinmez ama diziye renk katacağı kesin diyebilirim. Dizinin eski oyuncularından Veysel'in annesi döndü de yeni sezonla beraber tekrar kadroya dahil oluyor. Gönül Dağı dizisi içimizi saran sıcaklığıyla yeni sezonda da ekranlara gelmeye ve bizi kah güldürüp kah hüzünlendirmeye devam edecek. Sizler de diziyle ilgili görüş ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.